3 Aralık Dünya Engelliler Günü çerçevesinde Akyazı Özel Eğitim Uygulama Okulu yönetimi ve öğrencileri ilçe merkezinde yürüyüş gerçekleştirdi. "Sevgi her engeli aşar, hayatı paylaşmak için engel yok" yazılı pankart taşıyan öğrenciler Engelliler Günü'nde farkındalık için yürüdü.
Belirlenmiş bir gündür. Düzenleme günün birinde engelli olma ihtimaline karşı değil de bireysel farklılıklar dikkate alınarak toplumda yaşayan her bireyin hayatı engelli bireyleri yapamadıklarıyla değil, yapabildikleriyle ve bizlere benzeyen yanlarıyla görmek gerekiyor. Onların acıma duygusuna değil, sevgi ve anlayışa ihtiyaçları var. Akyazı Özel Eğitim Uygulama Okulu olarak biz de varız sloganıyla yola çıkıyoruz ve bu programda, bu yürüyüşte geldiğiniz için şurada bazı istasyonlar var. Normal arkadaşlarımızdan, bireylerimizden, istasyonlarda özellikle resim çizmek isteyen görmek açısından.
Yani ben yapabilirim.
Gel hocam.
Ben yapabilirim.
Tamam. Müdürüm buyurun.
Geçiyor. Ondan sonra buradan da yol geçiyor.
Ama sen evi biliyorsun tabii. Evet, evi biliyorsun, evi gördün.
Yani yok, gördüğüm değil, hayalimdeki ev yani.
Şu anda göremiyorsun.
Çocuklara göre yaptığımız için. Başlayalım mı müdürüm?
Başlayalım. Size bağlı.
Fotoğraf çekiyorlar gerçi ama. Hayır hayır, gitmiyoruz. Bak oraya bak, oraya bak, oraya bak.